Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlerle beraber Bad Granny'nin kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugün 8. 7. bölümündeyiz. Arkadaşlar sizden bir isteğim var. Yorumlara kedi yazarsanız beni çok mutlu edersiniz. Ulan kedi ne kadar ağlattın bizi. Kedi. Ya, kedi. Ben şunu reklamı bitirip geliyorum. Ne var ya, bir dakika var zaten.
With over 20.
Kedi. Çok ağlattın bizi ulan kedi. En son Karabey'in evindeydik. Ya Karabey ya bir git ya bir git ya bir git bir git. Peç. Kedi.
Kidoodle TV is a family-centric, safe streaming service for kids.
Aslında kendimi serbest bıraksam alırım da videodayım diye ağlamıyorum. Yoksa şu anda ağlamayı bırak. Oynatamıyorum. Mübarek kılıçlandılar. Daha sesli bir şekilde şey yapsaydınız. Buraya mı girmemiz lazım? Teyze al. Kedi. Derin dur, sen ne atıyorsun? Bekle arkadaşlar, ben şuna bakıp geliyorum. Evet arkadaşlar, kedi içine ağladıktan sonra devam edebiliriz. Arkadaşlar bu oyundaki tek sıkıntı o yerlerin nerede olduğu, kadının nerede olduğu. Karabey. Selam. Derincik dur, derincik. Arkama vuruyorum. Neye vuruyorum? Allah belanı versin. Karabey bağırmayın lütfen. Selam bap bap bap. Bir abi diye bağırıyorum. Bence burada bir yerde. Bunun kontrolleri çok zor ya. Çok kasıyor. Aç şunu.
Öf. Kedi. Oğlum bırak taciz etmeyi artık. Bırak Karabey. Arkadaşlar. Bugün de hem kedi hem de benim için yıkalım be. Kedi hem kediciyi kaybettik. Maalesef bir daha göremeyeceğiz onu. Sokak kedisiydi ama çok tatlış bir kediydi. Onu unutmayacağız. Kedi. Ananı sikeyim. Ben bu ablayı niye geçemiyorum? Arkadaşlar bir dakika şu şeye bakıp geleyim. <laughs> Arkadaşlar. Soğuktan mı titriyorsunuz derseniz soğuktan değil. İtfaiyeye döndüm. Şu an var ya tüylerimi görseniz var ya diken diken oldu. Karı Bey seninle ilgilenemem şu an. Abla. Uy. O neydi kız? <laughs> Ananı satayım, gülsem mi ağlasam mı şaşırdım lan. Oha lan Karabey yok. Gülsem mi ağlasam mı normal bir insan gibi dursam mı şaşırdım abi. Ananı sikeyim. Ben Karabey'i nerede bekledim onu nerede çıktı.
Oyun severlerin aradığı her şey Trendyol'da. Oyun konsollarından mouse'a, kulaklıktan
Arkadaşlar lütfen yorumlara kedi yazın. Belki biraz ağlarız. Yorumlara Alperen yazarsanız da ya bir şey olmaz yani. Abi şu kanım var ya o kadar buz gibi ki. Artık hiçbir şey tek yapmam gereken oyunun amına koyayım. Hadi. Abla madem bağırıyorum birisini orada sıkıyor. Tövbe tövbe. Kaç oradan. Sen adamı sık.
Evet arkadaşlar, benim için 2 dakikalık saygı duruşu lütfen.
Oyun severlerin aradığı her şey Trendyol'da.
Ananı satayım, doldum.
Oyun konsollarından mouse'a, kulaklıktan
Arkadaşlar bu eğer bölümü geç ya, benim İngilizcem var da bu kadar yok. 40 yıllık İngilizim. <laughs> Evet arkadaşlar, bu videodan bu kadar olsun. Daha tür böyle daha tür, aynen daha tür. <laughs> Arkadaşlar bir de size benim için acı bir haber vermek istiyorum. En sevdiğim ve tek arkadaşımı kaybettim. Göstereyim. Maalesef Sinancığımız hayattan koptu. Ulan be Sinan. Ne kadar güzel günler geçirdik. Hep oyun oynardık. Ananı satayım. Herhalde artık Nus oynamam ya. Hadi bismillah. Uf. Uf. Arkadaşlar, oynamamı istediğiniz bir oyun varsa yorumlara yazarsınız. Mutlu olurum. Mutlu olurum değil de yani yüklerim oynarım yani. Siz isteyin yeter. Bu kadar yani, ne yapayım. Sinancığım bu videoyu izle. Bak. Seni kaybetmek istemiyorum Sinancığım. Çok arkadaşımsın vallahi. Uf. Evet, bugünlük bu kadar olsun arkadaşlar. Bir sonraki videolardan haberdar olmak için kanala abone olup like atıp bir de beğenmeniz, aynı şeyi daha yeni farkına vardım. <laughs> Beni mutlu etmiş olursunuz yani, ne yapayım. Kendinize iyi bakın, bay bay.